Evet, şimdi bir tane soyut cebir sorusu var. X boştan farklı bir küme ve A, B elemanıdır P X olsun diyor. Şimdi buradaki P X nedir? Öncelikle ona bir bakalım. P X dediğim şey X'in tüm alt kümelerinin kümesi. X'in tüm alt kümelerinin kümesi. Kümelerinin kümesi. Mesela X kümemiz ne olsun arkadaşlar? bir, iki, üç olsun diyelim. Bunun alt kümeleri nelerdir mesela? bir vardır değil mi? Bir alt kümesi. Mesela ne vardır? iki vardır. Mesela ne vardır? bir, iki vardır. Bunların hepsi X'in birer alt kümesidir. İşte P X bunların bir ee, kümesidir. Yani bunları içeren bir kümedir P X. Yani ne vardır mesela burada? bir vardır. Ee, şu, şu bir olacak, özür diliyorum. bir vardır. bir virgül iki vardır. iki vardır. Yani burada şu P X'in içerisinde X'in bütün alt kümeleri yer alacak. Şimdi onları yazarsak çok uzayacak. Mesela iki, üç var. Boş küme var. Yani şurada X'in tüm alt kümeleri yer alacak. P X kümesinin elemanları da birer küme. X'in tüm alt kümeleri yer alacak diyorum. Kümeleri ee, yer alacaktır. Ee, şimdi şöyle arkadaşlar. Bunlar P X'in alt kümeleri. Özür diliyorum. X'in alt kümeleri. Şimdi kısaca şöyle özetleyeceğim. P X'in elemanları X'in alt kümeleri olacak. Yani şu P X kümesi var, şu P X kümesi. Bakın bunun elemanları da birer küme. Hani normalde bizim elemanlarımız bir, iki gibi sayılar ya da X, Y, Z gibi harfler oluyordu. Burada elemanları e, küme olacak. Yani P X kümesinin elemanları X'in alt kümeleri olacaktır. Yani şöyle düşünelim. Başka bir deyişle X'in alt kümeleri P X kümesinin elemanlarıdır diyebiliriz. En sade söyleyiş tarzı bu. Şimdi A üçgen B eşittir A birleşim B fark A kesişim B şeklinde tanımlanan üçgen işlemine göre birim eleman boş küme. Şimdi şurası ikinci bir soru. Şurayı boş bırakıyorum. Şimdi şuna göre birim elemanı bulacağız arkadaşlar. Birim eleman nedir? A e, şöyle diyelim. A ile e, birim elemanı işleme soktuğum zaman yine A'yı almalıyım. Yani birim eleman e, bir elemanla işleme soktuğum takdirde o işlemin sonucu değişmeyecektir. Mesela ne diyelim? X çarpı bir eşittir X. Çarpma işleminin birim elemanı birdir. Sonucu değiştirmeyen eleman. Yani işleme girdiği zaman sonucu değiştirmeyen eleman birim elemandır. Şimdi hemen bakıyorum.
Burada birim elemanı nasıl bulabiliriz? Diyorum ki arkadaşlar şöyle yapacağım. Şimdi işlemimiz, işlem bu sorudaki işlem nasıl tanımlanmış? Üçgen biçiminde. Bazı sorularda yıldız olarak tanımlar. Bazılarında nokta olarak tanımlar. Bazılarında şöyle artının etrafına yuvarlak çizer. Bunların hepsi aynı şey. Bunların hepsi işlemi temsil ediyor. Şimdi diyorum ki arkadaşlar birim elemana biz bir harf verelim. Mesela birim eleman ne diyelim? Büyük E olsun. Birim eleman genelde E ile gösterilir. Mesela diyelim birim eleman, birim eleman diyelim. Bu soru için diyelim E olsun. Yani bir, bir harfini göstermek istiyorum. Büyük E diyelim olsun. Hani amacım onu bir harfle gösterebilmek. Şimdi o zaman ne olmak zorunda bakın. A işlem E eşittir E işlem A'ya. Bu değişme özelliğidir. Bu sağlanmalı. O da neye eşit olmalı? Bakın sonuç değişmeyecekti. A'ya eşit olmalı. Tabi buradaki önemli nokta A virgül E her ikisi de P X'in elemanı olmalı. Ben diyorum ki her A elemanıdır P X için en az, en az bir tane böyle E elemanıdır P X diyorum bulmalıyım. Şayet bulmuş olduğum E benim E elemanım P X'in elemanı değilse ben buna birim eleman değildir. Şimdi şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Şu ikisi de birbirine eşit olacaktır. Bu açıktır. Buna değinmeyeceğim. Ben bir tanesini yapacağım hemen. Mesela A işlem E. Arkadaşlar bu neye eşitmiş bakın bu soruda. Bakın şöyle verilmiş. Birincisi birleşim, ikincisi. Şu B ikinciyi kastediyor. Yani A birleşim E diyeceğim. Birincisi birleşim, ikincisi fark. Bakın sonrasında ne var? Birincisi kesişim, ikincisi. Şu birleşim işaretiydi hatırlayacağımız üzere. Şu ise kesişimdi. Şimdi o zaman ne yapacağım? Birincisi kesişim, ikincisi yapacağım. Biri fark dedim. Birincisi kesişim, ikincisi. Bu neye eşit olacak arkadaşlar? Benim A'ma eşit olacak. A elemanına eşit olacaktır. Şimdi burada arkadaşlar E dediğim şey boş kümedir. Bunu nereden buluyoruz? Ya bu şu an göstereceğim nasıl bulduğumuzu bunu. Bu biraz ezber bir bilgi burada. E dediğim şey boş kümedir. Bakın arkadaşlar ben A ile boş kümeyi birleştirirsem ne olur? Şimdi A içinde elemanlar olan bir küme. E, A ile boş kümenin birleşimi yine A'yı vermez mi? Yani boş kümeden bir şey eklenmeyecek. İkisi birleşince gene A'yı verecektir. Bu bana A'yı verecek. Yani şurası A olacak. E şimdi şurası. Arkadaşlar A içerisinde elemanlar olan bir küme. Fakat şu boş küme olarak aldım. Şimdi boş kümeyle ben farklı bir kümeyi kesiştirdiğim zaman gene boş küme çıkacaktır. Yani burası boş küme olacaktır. Yani boş kümeyle dolu olan bir kümenin ortak elemanı yoktur. Kesişimleri boş küme olacaktır. E şimdi ne oldu burası?
A fark boş küme olmadı mı? E ben A'dan boş kümeyi çıkartırsam yine A kalmaz mı? Çünkü çıkan eleman yok. O zaman bakın gene ne olacak? A kalacak. Gerçekten de sonuç olarak bunu verecektir. Bu sorunun ikinci kısmını ayrıyeten çekeceğim. Orası biraz daha karışık. Şu anlık burayı anlaman yeterli.